Pasliga'da gecenin ikinci maçında bir tarafta BRS Plast, diğer tarafta ise Gaddars vardı. Gerçekten derbi tadında bir mücadele oldu abi. İlk yarıya kötü bir başlangıç yaptınız. 3-1 geride kapattınız ama ikinci yarı gerçekten daha domine oynayarak maçı kazanmasını bildiniz. Güzel bir galibiyet aldınız abi. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Kardeşim, rakip takımın ayağına sağlık. Güzel maç oldu. Zor bir maçtı. İkinci maçımıza çıktık bugün. Yani kazandığımız için mutluyum. Çok yorgunum. Çok fazla söyleyecek bir şey yok. Herkesin ayağına yüreğine sağlık. Herkese teşekkür ediyorum kardeşim. Turnuvada da herkese başarılar diliyorum.
Biz de BRS Plus ve Gaddars'a centilmenlikten ötürü teşekkür ederiz. İleriki maçlardaki takımda başarılar dileriz. İyi akşamlar.